Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size mantarlı, kaymaklı kuru fasulye yapacağız. Kuru fasulyemiz için önce şimdi soğanı kesiyoruz. Şöyle salataya koyar gibi uzunlamasına kesiyoruz soğanlarımızı. Gerçekten bu fasulye hiç şu ana kadar belki de yemediğiniz bir tat bulacaksınız bunda. Farklı bir lezzet. Ve güveç kabında yapacağız biz bunu. Güveç kabı da ayrı bir tat verecek tabii buna. Önce yani burada dört tane soğan görebilirsiniz ama küçük olduğu için bir bir iki soğan, iki soğana, büyük iki soğana denk geliyor. Burada bir yeşil biberimiz var, bir tane. Bu da küçük küçük olduğu için köy biberi, bu bir tane. Bir tane de kırmızı biberimiz var. Dört tane de mantarımız var. Mantar zaten etsiz, kuru fasulye hani yapılmaz, tadı güzel olmaz diyenler için, onun için zaten mantar kullanıyoruz ki etin tadını versin diye. Şurada da iki tane sarımsağımız var. Şöyle sarımsaklarımızı da kestik. Şimdi bunları güveç kabına alıp hepsini kavuracağız önce. Şimdi bir yemek kaşığı dolu tepeleme zeytinyağımız var. Şimdi soğanlarımızı içine atıyoruz. Azıcık bir kavuracağız soğanları. İyice kavrulması için de biraz kavrulduktan sonra bir çay kaşığı şeker atacağız içine. Soğanların güzel kavrulması için. Bir çay kaşığı şöyle şu kadar şeker atıyoruz. Soğanların güzelce karamel, soğanların güzel karamelize olması için. Şekeri kes demedim. Bir yemek kaşığı dolusu kaymağımızı koyuyoruz.
Şöyle biraz daha dolmadığı için şöyle biraz daha koyabilirim. Bir buçuk kaşık da koyabilirsiniz. Hani kaymağım vardı, ben onun için koyayım ama bir kaşık da yeterli geliyor. Hani iki kaşık da koyun, fazlalı ona göre yağınızı az kullanırsınız. Mesela tereyağı kullanmıyorum, onun yerine ben kaymak kullanıyorum. İnce ince kestiğimiz mantarlar, biberler, kırmızı, yeşil biber, bunları da atıyoruz içine. Bunları da bir taşım böyle kavuruyoruz birazcık. Kaymak zaten suyunu çekti, yağını saldı. Kokusunu ben buradan duyabiliyorum. Sarımsaklarımızı da attık. Kavurduk biraz şöyle. Çok da karıştırmıyoruz. Arada karıştırıyoruz. Şimdi de şöyle bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber. Ben buna kuru fasulyede domates kullanmıyorum. Domates sosu da kullanmıyorum. Sade salça kullanıyorum. Hani ev yapımı salçanız varsa tabii ki daha lezzetli olur. Bunu da karıştırdım. Yarım kilo fasulyemiz, kuru fasulyemizi akşam ben tencereye bastım, soğuk suda ıslattım. Ee, sabah da onu tekrar kaynattım. Bir yirmi dakika soğuk suyla kaynattım, süzdüm. Ee, ve şimdi de yemeğimize katıyorum. Kuru fasulyemizi de ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım bunu. Burada da baharat olarak zerdeçal. Zerdeçal ben her yemeğe hemen hemen kullanıyorum. Çünkü çok faydaları var. Sumak, toz biber, pul biber. Çok az hepsinden. Şimdi suyunu koyacağız. Bu daha önce et suyum vardı. Şöyle üstünü geçecek kadar biraz daha su ilave edelim.
Suyuna zaten bakarız. Tuzunu sonra atacağız zaten. Pişerken atmayacağız. Şöyle bir karıştıralım. Ve kapağını kapatıp bunu yarım saat pişireceğiz. Tabii fasulyenin cinsine bağlı pişme süresi. Bayağı bir pişti. Şimdi tuzunu koyacağım. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Kalın. Ben yemeklere genelde kaya tuzu kullanıyorum. Sulu yemeklere tabii. yirmi beş dakika piştikten sonra ben tuzunu koydum. Bir on beş dakika daha pişecek. Yemeğimiz pişti. En sonda bir demet maydanoz şöyle ince ince doğradım ve döküyorum. Herkese afiyet olsun.